Merhaba, hoş geldiniz. Böyle mübarek güzel bir günde biliyorsunuz ben her kandilde e, çok güzel, gerçekten size faydası olan güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Bugün de evet e, çok güzel bir gün, çok anlamlı güzel bir gün. Bugün çok faydasını göreceğinize inandığım bir çalışma yapacağım. Tabi bugün izleyenler yapacaklar, yarın izleyenler olacak. Belki bir hafta, bir ay, bir yıl sonra izleyenler olacak. Bugünün güzel enerjisini, bugünün güzel hayrını ve duasını yükleyeceğiz. Ne zaman izleyip yaparsanız da o zaman yapabilirsiniz. Evet, bugün gerçekten çok güzel bir gün. Çok önemli bir gün aslında. Bakın çok önemli bir gün. Kimlerin öleceği, kimlerin rızıklarının bolaracağı, kimlerin rızıklarının daralacağı, kimlerin başına bir bela geleceği, kimlerin o beladan kurtulacağı ve bir yıl içerisinde neler olacağı konusunda bugün yazılacağı bir gün. İnşallah hepimize güzel şeyler yazılır arkadaşlar. Evet gerçekten, çünkü hepimizin, Rabbim hepimizin beraatimizi pak kılsın. Böyle mübarek bir günde güzel yazılar yazsın inşallah. Evet, evlenenler uzun zamandır, çok özür dilerim, su içmek istiyorum. Çok çalıştım bugün, danışmanlığım çoktu. Evet, evlenen, evlenmek isteyenler uzun zamandır benden bir video istiyorlardı, bir çalışma istiyorlardı. Ceyda Hanım, e, sevgilimin bana evlenme teklif etmesini istiyorum. Ya da hiç hayatında kimse yoksa ben artık evlenip yeni bir düzen kurmak istiyorum. E, bu hayat yolunda tek başıma değil, e, bir hayatıma uygun bir insanla yoluma devam etmek istiyorum diyenler için güzel bir çalışma hazırladık bugün. Evet, gerçekten de bugünün hayrına dediğim gibi çok faydasını göreceksiniz. Mutlaka yapın arkadaşlar. Ee, kimi için dedim, ben her zaman söylüyorum. Lütfen e, hakkımda hayırlısıysa diyerek dualarınızla başlayınız. Belki şu an çok istiyorsunuz evlenmeyi, hayatınızda biri var ama e, hayırlısı ise diyerek başlayın lütfen. Çünkü e, gerçekten evlendiğiniz zaman evleneceğiniz kişi size ya cehenneme götürür ya da cennete. Neden? Çünkü e, evlendiğiniz kişi sizi mutlu eder, cenneti yaşatır ya da mutsuz eder, cehennemi yaşatır. Bay bayan hiç fark et, fark etmez. O yüzden birlikte cenneti yaşayacağınız baya, bay ve bayanları inşallah hayatlarınıza e, çekersiniz. İnşallah sizlere böyle kişiler kısmet olur da mutlu beraberlikler yaparsınız. Bugünkü yapacağımız çalışmada e, hem evleneceksiniz, çünkü evlenmek maliyetli bir iş biliyorsunuz. Birçok borcun altına girecek e, gençlerimiz ya da evlenecek olan kişiler. Evet, hem sıkıntısız güzel bir evlilik geçirmek için hem de sevdikleriyle evlenmek için güzel bir çalışma. Evet, şimdi ben bunu kendime uygulamadığım için bir kırmızı bez ayarlamadım arkadaşlar. Kırmızı, kırmızı olmasına dikkat edeceğiz. Ben şöyle bir bakın şöyle göstereyim. Bende pembe var çünkü ben kendime yapmıyorum.
Yapmadığım için böyle çok küçük de olabilir. Şöyle yapalım da şöyle kırmızı bir bez arkadaşlar. Bu ben kendime yapmadığım için kırmızı bir tane, bu pembe. Siz kırmızı olanı alacaksınız. Kırmızı bir tane bez. Bu kırmızı bezin içine, ortasına hayatınızda biri varsa ve evlenmek istiyorsanız o kişiyle lütfen onun adını en üstte, altına da kendi adınızı yazıyorsunuz. Bakın üstte onun adını, altına kendi adınızı yazıyorsunuz. Evet, bu böyle kalıyor arkadaşlar. Adını yazdınız, bu böyle kalıyor. Zihninizden her zaman yaptığımız çalışmayı artık beni takip edenler, izleyenler bilir ki zihninizden sürekli sevdiğinizi gözünüzün önünden geçiriyorsunuz. Burada adı var, adınız var. Ortada böyle duruyor. dört yüz kez ya Vedüd okuyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu burada buradayken dört yüz kez. dört yüz kez okuyorsunuz. Biliyorsunuz ki her şeyden önce niyet arkadaşlar. Niyetsiz dualar kabul olmaz. Önce tabii ki niyet ediyorsunuz. Evleneceğiniz kişi her kimse, adı bilemiyorum şu anda. Şu kişinin, şu kişiyle hayırlı bir evlilik, hayırlı bir evlilik nasip et Allah'ım bana tez zamanda. Ben ona artık kavuşmak istiyorum ve evlenmek istiyorum diyerek niyetinizi edin ve dört yüz kez evet bu bezin üzerine okuyun arkadaşlar. Vedüd okuyacaksınız dört yüz kez. Evet, bunu katladınız, okudunuz, yazdınız, katladınız. Bu burada kalacak. Ve sonrasında yüz otuz bir kez ya selam. Lütfen anlamadığınız zaman videoyu başa sarın. yüz otuz bir kez ya selam. dört yüz seksen dokuz kez ya fettah okuyacağız arkadaşlar. Evet, e, her gün bunu birinci gün yaptık. İkinci gün, bakın ikinci gün yine bu bezi açacağız. Burada isim var. Bezi açacağız. Yine okumak istediğinizde e, dört yüz kez ya Vedüd okuyorsunuz. Burada beyefendinin veya hanımefendinin adı var. Sizin adınız var. dört yüz kez ya Vedüd okuduk. Yine böyle katlıyoruz, koyuyoruz ve yine ikinci gün yüz otuz bir kez ya selam, dört yüz seksen dokuz kez ya Fettah okuyoruz. Bunu her gün arkadaşlar, ne zamana kadar diyeceksiniz? Tam otuz gün okuyacaksınız arkadaşlar. İhmal etmeyin. Şimdi yirmi bir gün aslında ama ben sizin otuz gün okumanızdan tarafım. yirmi bir gün okuyabilirsiniz ama ben otuz gün okumanızı e, sizlere yüksek derecede tavsiye ediyorum. Vakti saati var mıdır diye sorarsanız arkadaşlar hiçbir saati yok. E, istediğiniz saat, istediğiniz zaman bunu gerçekten okuyabilir ve uygulayabilirsiniz. Sonra peki bu mendili ne yapacağız diyeceksiniz. Evet, bu mendili lütfen arı, alın ve çeyiz, çeyizinizin e, olduğu bir yere kaldırın. Bayanlar yapıyorsa elbette ki bir çeyiz hazırlıyorlardır evlilik için. Yani güzel bir yerde saklayın. Daima kalsın arkadaşlar. Sürekli kalsın orada. Peki beyler ne yapacağız diye sorarlarsa beyler de belki sevgilileriyle, aşklarıyla evlenmek için yapacaklar. Ay size kurban olayım, böyle aşkıyla, sevgilisiyle evlenmek için bir şey yapıyorsunuz ya. Bayılıyorum, bitiyorum size beyler.
Ee, sizler de beyler böyle e, böyle güzel annenizin böyle güzel e, atmayacağı haberi olacak veya olmayacak bunu yaptığınızda ya da kendi çamaşırlarınızın arasında sürekli kalacağı bir yerde sürekli dursun arkadaşlar. Sürekli sürekli orada kalsın. Evlenene kadar, evlendikten sonra da güzel bir şekilde bu bezi artık ne yaparsınız? O da size kalmış, evinizin bir yerinde kırmızı bir bez kullanmaya ihtiyacınız varsa kullanın. Kullanmıyorsanız da sürekli orada kalsın arkadaşlar. Evet, artık açıklamalar kısmına yazmak istemedim, yorumlar kısmına. Çünkü kiminiz buluyorsunuz, kiminiz bulamıyorsunuz. O yüzden de söylemek istedim. Eğer yapmak istediğinizde tekrar başa tekrar başa diyerek yapın arkadaşlar. Her gün ben şunu söylüyorum. Bu güzel mübarek günün enerjisine ve güzel dualarla eğer bunu kim uygulayacaksa, kim yapacaksa ben güzel enerjilerimi ve güzel dualarımı ekledim. İnşallah bunu yapacak olan her kimse her gün e, yapmak istediğinizde videoyu baştan açıp video karşınızda böyle, videoyu karşınızda böyle koyun. Orada ben ne diyorsam izleye izleye birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, bakın yirmi bir gün yapın ama ben otuz gün yapmanızdan tarafım. Niyetinizi tabii ki yine başta söylediğim gibi niyetinizi edin ama lütfen niyetinizin başına hayırlı ise gelsin ya da hayırlı bir eş nasip ediyorumu lütfen unutmayınız. Çünkü hayırsız olan hiç kimse hayatınıza gelmesin. Üç gün ağlarsınız, beş gün ağlarsınız demiştim. E, İlla da seviyorum diye gelsin, e, evleneyim ama nasıl olursa olsunlar yok hatunlar, tamam mı? Özellikle cici hatunlarıma söylüyorum. Hani e, siz diyorsunuz ya bana danışmanlıklarda katılanlar sürekli diyor çok enerji dolusun, çok pozitifsin ve seninle konuşmaktan çok mutlu oluyoruz diyor. Enerjini alıyoruz, mutlu oluyoruz diyorsun. Neden mi mutluyum ben arkadaşlar? Bakın ben de sizler gibi imtihan edildim, ediliyorum da halen. İnsanım çünkü sizler gibi. Başıma her ne gelirse gelsin şunu söylüyorum. Bakın e, bu hayatın şifreleri var. Bunları çözdükten sonra mutsuzluk diye hiçbir şey yok aslında, biliyor musunuz? Yetinmek var. Biz insanoğlu neden mutsuzuz biliyor musunuz? Elimizdeki olanlarla değil, olmayan şeyleri istemekle. Tabii ki hayal kurmak, istemek tabii ki güzel bir şeydir. Fakat e, az da yetinmediğimiz için mutlu olamıyoruz. Veya bakın şimdi ben neden mi mutluyum? Başıma bir olay geldi. Hemen şöyle söylüyorum. Rabbim beterinden korusun. Ve diyorum ki bakalım beni sabredecek, isyana mı bağlayacak? Yoksa gerçekten e, sabrederek dualarla mı geçirecek diyor. Evet, sabrediyorum ve dualarımla Rabbimden e, sabır isteyerek dualarımı ederek bakıyorum ki çok daha iyisini veriyor. Evet, hayatımda atıyorum biri var. Hayatımdan biri çıktı. Biliyorum ki bu bana, Allah bunu bana uygun görmemiş. Benim için bana uygun değildi. Kötü bir insanmış. Bakın iyi olsa bana nasip ederdi. Bu bana uygun değilmiş. Kötü bir insanmış.
Sabırla Rabbim sen bana daha iyisini vereceğini biliyorum diyorum ve inanın daha süpere geliyor. O yüzden lütfen rica ediyorum. İlla gelecek, illa olacaklar e, yapmayın. Kazanan siz olursunuz eğer ki sabrederseniz. Ben biliyorum sizler sabırlı insanlar. Hele ki sizlere kurban olayım ben. Ne kadar inançlısınız. Bakın ben gerçekten e, şunu söylüyorum. Diploması, diploması olan, gerçekten eğitimini almış bir yaşam koçu ve ilişki danışmanıyım. Benim inançlarım doğrultusunda bakın e, ben tabii ki danışmanlıklarımla katılanlarla e, tabii ki e, yaşam koçluğu, ilişki danışmanlığı konuşmalarımı çok katılanlar bilirler, yapıyorum ama arkasından hem burada hem de danışmanlıklarımda neden dualar var biliyor musunuz? Bakın esmaların enerjisi o kadar güzel ki. Allah'ın doksan dokuz isimlerinin her birinin altında bir sır var, bir hazine var. O kadar güzel ki ben bunu inançlarım doğrultusunda yaptığım için çok kazandım, çok güzel şeyler başardım ve gerçekten hani ben bir yaşam koçuyum, ilişki danışmanıyım. Sadece konuşabilirim ama hayır. Ben öğrenmiş olduğum bu güzel esmaların enerjileri ve güçleriyle hayatlarınız daha güzel olsun istiyorum ve bunları size anlatıyorum arkadaşlar. Gerçekten ben çok çok büyük faydalarını gördüm. Şu anki hayatım gerçekten e, o kadar mutluyum. Rabbim herkese mutluluk nasip etsin. İnanılmaz güzel evlatlarım var. İnanılmaz güzel bir hayatım var. Rabbime binlerce şükürler olsun. Bu noktaya getirdi beni. Hem maddi hem manevi güzellikleri elde ettirdi bana, verdi bana. E, o yüzden de lütfen e, sabırlı olalım arkadaşlar. İnanın sabırları, imtihanlarınızı sabırla ve duayla atlattığınızda mutlaka e, size vereceği hediyeler e, inanılmaz güzel olacak. O yüzden lütfen sabrı elden bırakmayın. Ben gerçekten çok mutluyum. Allah'ıma şükürler olsun. Hayatımızda ufak tefek e, yolunda gitmeyen şeyler oluyor mu? Oluyor. Onu da Rabbim böyle uygun görmüş. E, sabredersem, buna da sabredersem daha güzellikler vereceğine eminim. Evet, e, birazdan biliyorsunuz buraya arkadaşlar Ceyda Yaşam kanalı e, kırk binlere geldik. Katkı veren herkese bu mübarek günde bana inanan, bana güvenen tüm insanlara çok çok teşekkür ediyorum. Dualarım sizlerle. Evet, bir de biliyorsunuz C Medya ikinci bir kanalımız var arkadaşlar. Oraya lütfen abone olun. Birazdan oraya hemen çıkmadan stüdyodan ruh ikizimi çağırma. Hayatınızda hiç kimse yok. Bakın hayatınızda hiç kimse yok. Bu evlenme. Bu evlenme.
Evet, e, hayatınızda hiç kimse yoksa önce ruh ikizi, hayatında hiç kimse olmayanlar önce e, diğer kanalımızdaki ruh ikizini hayatımıza çekmeyi yapın. Arkasından da evlenmeyi, bunu yapın arkadaşlar. Çok faydasını göreceksiniz. Ruh ikizi, ruh ikizinizi hayatınıza çekmede yapılan yanlışlar var. Evet, çünkü ben bunu binlerce kez denedim. Çok da faydasını gördüm. Size doğrularıyla nasıl yapıldığını, evet, e, C Medya, lütfen oraya da abone olun, buraya da abone olun. Size birazdan şimdi gidiyorum C Medya'ya. Orada da çekimlerini yapacağız. Ruh ikizimizi hayatımıza çekmeye, hayalimizdekini, ruh ikizimizi Rabbimden talep edeceğiz. O da bizlere inşallah gönderecek bu güzel mübarek günde. Evet, Instagram adreslerimize gelin arkadaşlar. Evet, çekiliş yaptık geçen gün. Çekiliş kazanmak isteyenler lütfen Instagram adresimize gelsinler. Hikayelerinde sayfamızı paylaştılar ve on kişiyi etiketlediler. Ve gerçekten de kazanan arkadaşımızla dün ücretsiz olarak danışmanlık hediye almıştı. Dün danışmanlığımıza ücretsiz olarak katıldı. Benimle görüştüler. O yüzden haftada bir gün yapacağım bunu. Lütfen Instagram'dan takip edin ve oradan da hem iki kanalı takip, yani bu e, kampanyaya katılabilmeniz için, bakın arkadaşlar, kampanyaya katılabilmeniz için hem C Medya'yı hem burasını Ceyda Yaşam kanalını e, abone olmanız ve e, Instagram'dan da takip etmeniz gerekiyor. Eğer ki bakıyoruz, araştırıyoruz, eğer iki kanalımıza da abone değil, Instagram'dan sadece takip ediyorsunuz, bu yine olmuyor. Dediğim gibi iki kanalımıza abone olacaksınız, Instagram'dan takip edeceksiniz ve benden ücretsiz danışmanlık alacaksınız. Evet, e, bugünlerde dediğim gibi çok inanılmaz derecede danışmanlıklarımıza katılıyorsunuz. Beyler çoğaldı, beyler. Vallahi canım, e, inanılmaz mutluyum ki tabii ki biz bayanlar, binlerce bayanla ben görüştüm, benden danışmanlık alıyorlar. E, almaya da devam ediyorlar ve almışlar da. Ama beylerin gelmesi beni çok mutlu ediyor. Ee, sevdiklerinin e, için çırpınan beylerin destek almaları, yardım almaları, onlar için çaba sarf etmeleri beni gerçekten çok mutlu ediyor. Çok değerli ve çok kıymetlisiniz. Benden danışmanlık alan tüm beyler, beni şu an izliyorsanız gerçekten sizin önünüzde saygıyla eğiliyorum. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Hep böyle olun lütfen. Evet e, arkadaşlar, lütfen WhatsApp numaralarımız sadece ve sadece danışmanlık almaya karar verdiyseniz randevu oluşturmak için lütfen WhatsApp numaralarımızdan soru sormayınız arkadaşlar. Çünkü inanılmaz derecede bakın e, randevu almak için günde yüz tane kişi yazıyor, elli tane kişi yazıyor ve asistanımız bunlara yetişemiyor. Yani şimdi e, bazılarında duyuyorum ki asistanlarınız ters. Ters değil asistanlarımız. Yani sürekli insanların soru nasıl danışmanlıkta ne oluyor? Danışmanlıkta ne, şu mu olacak? İçeriği ne? Bakın arkadaşım, Bilinçli insanların randevu alırken görüyorum. Ben randevu almak için geldim. Biz burada kaç program yaptık. Benim ne iş yaptığımı, danışmanlıkta neler yaşanacağını. Bir kere başta sen ne istediğini bilmiyor musun arkadaşım? Yani tek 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 sormanın bir anlamı yok. Lütfen rica ediyorum. Bakın ben burada gayet güzel anlatıyorum. Yani senin sorunun neyse onunla alakalı konuşacağız. Baştan sona sorunuzu anlatacaksınız. Neden olmuş, neler yapılabilir ve hangi ritüel uygunsa aşk şifalandırması yapacağız. Hangi ritüel uygunsa onları önereceğiz veya yapacağız. Bunlar lütfen soru sormayınız. Sadece otomatikman deyin ki randevu alacaksanız eğer ben randevu almak istiyorum. Bu kadar. Onun haricinde lütfen yok şöyle mi, yok içeriğine, yok ne oluyor. Bakın bugün kaçıncı videomuzdayız. Daha neler yapıldığını danışmanlıkta bilmiyorsanız o zaman danışmanlık almayan arkadaşım, çok bunaltıyorsunuz asistanlarımızı. Rica ederim, onlar da emek verip maaşla çalışan insanlar. Ben böyle mübarek bir günde bir kere teşekkür etmek istiyorum. Sevgili c ritüel nokta com'dan bizlere hizmet veren Buğra Bey'e, randevu asistanım Didem Hanım'a ve Facebook ve Instagram sayfa yöneticim Duygu Hanım'a sonsuz teşekkürler ediyorum. Allah bin kere razı olsun. Emeklerinin karşılığında gece gündüz çalışıyorlar. Çok çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Ben gidiyorum. Şimdi C Medya'ya gidiyorum. Ruh ikizimizi hayatımıza nasıl çekeriz? Allah'ıma en güzelime emanet olun. Bugünün tüm güzellikleri sizin defterlerinize yazılsın. Hepimizin yazılsın inşallah.